Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Kusura bakmayın, sesim biraz kötü gelebilir, hastalandım o yüzden. Yani başka bir sebebi yok. Yani ben video dışı baya bir şey yaptım. Kostüm aldım. Onun dışında e, sezonu burada sezonu bitirdim. E, bunun beş yüz doksan yedi kupaya kadar kaldırdım bu Buzz Light'ı. Yani güzel karakter ama zorlu karakter. Yani oynanış daha iyi ister. E, ben de burada gördüğünüz kadar buraya kadar geldim de bu bin kaldı. bine kadar gittikten sonra bitti zaten. Ee, onun dışında e, bir tane eş kostümü almıştım. Yani baya güzel kostüm. Parayı ona verdim. Yani taşraydı. Taşra satın aldım bu kostümü. Baya güzel kostüm. Minik bir boyda olabilir ama görünüş efekti falan bunlar hepsi güzel. Bunlar videoda deneriz zaten. E, iki yeni karakter çıkarttım. İki yeni karakteri de göstereyim. Bir tanesi Gale'ı çıkarttım. Bir tanesini de Star hediyesinden efsanevi olarak Engo, Angelo var ya, bu sivrisinek, bunu çıkarttım. Onun dışında başka bir şey çıkarttım mı hatırlamıyorum. Yani bir şey bilmiyorum. Unuttum hepsini. Ee, başka bir şey yok. Yeni sezon, e, yeni sezon diyorum. Yeni güncelleme geldi. Yeni yıla özel kostümler falan gelmiş. Baya bir kostüm, güzel kostüm gelmiş de. Ben bir şey almam. Yani Stu'm olmasa alırdım kesin. Ama almam asla. Bende başlı Stu var. O daha güzel. Bu da güzeldi ama yok ya. Bu daha güzel değil. Ee, burada bir tane e, şey var. Kardan adam tik var. Benim diğer hesabımda var. Onun dışında hediye ekspresi Jacky var. Ee, yeni bir tane kostüm gelmiş. Yeni yılda bu diğer yeni yılında yokuydu. Bunu yeni getirdiler. Yeni kostüm yılbaşı Janet. Yani güzel gözükmüyor. Bundan daha güzel kostümler de var. Bu Bibi kostümü zaten on dolar için bayağı kötü kostüm. Yani benim hoşuma gitmedi. Yani biraz prensese benzetmişler. Topu da o üç kafalı koyun var ya, o gidiyor. Ama benim hoşuma gitmedi. Ya ne yalan söyleyeyim, benim hoşuma gitmedi. Burada Frank var. Frank'in kostümü bende olmasa alır mıydım? Yok, almam. Sebebi tam güzel değil ya. Efekti falan var ama almam. E, Bo'nun kostümünü de almam. Bo'nun kostümü bende var. O yüzden almam. Burada bir tane hediye çek, e, şey beklettim. Rastgele hediye beklettim. Yani bundan baya diğerlerini bana hepsini kötü verdi. Güzel vermedi. Bakalım burada şansımıza ne verecek? İlk önce onu açalım da. Haydi bir tane gizemli falan versene. Yok bu Ender'de kalıyor ya. Gitmiyor ki bu. Vallahi gitmiyor arkadaşlar. Şimdi burada sonuncu rozeti de alalım. Sonuncu değil de aslında bu Dino rozeti var ya, bunu alalım.
Ee, ben e, Brawl, Brawl Stars diyorum ya. Bu hediye şeyini oynuyorum. İkinci sıradayım. on üç tane ka- e, kazandım. Hala beş biletim daha var. Bunu da şimdi bu videoda oynamayı düşünüyorum. Ama ilk önce nasıl söyleyeyim? Kostümlerimizi deneyelim. Ee, kostümler neredeydi? Eşinki bak bak baya güzel ya bu. Vallahi baya güzel. Benim vallahi hoşuma gitti kostüm. Görünüş olarak biraz küçük ama idare eder. Yani eşin güzel kostümlerinden bir tanesi. Ee, öldürdüğümüz zaman sanki efekt çıkıyormuş gibi. Ona da bakalım da vurduğumuz yere vurduğumuz zaman güzel bir efekt var. Bak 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 bak, görüyorsunuz mu? Sanki hmm, dörtgenin içinde bir şey varmış da. O o dur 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 dur, ağzına vurdum. Gel lan, yakına gelsene bir kere daha. Gel. Gel. Öldüm galiba. Bu beni öldürür, dur. Bu beni öldürür. Abim. Aha, aldım bunları. Yürü. Tamam. Koş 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 koş. Tamam, iki tane yükü aldım. Oğlum halsizim. Yani kötü oynarsam kusura bakmayın. Bunu da vurursam ultiyi doldurmam gerek de bunlar bana baya uzaktan vurabiliyor ya. Ee, kafası şeye benziyor. Bir tane fi- çizgi film vardı ya, eskiden herkes bakardı. Şimdi bilmem bakan var mı yok mu onu bilmem de. Ama eskiden herkes bakardı. Bak, koyduğumuz zaman star diye başlıyor. Farelere öldüğü zaman da patladığı zaman animasyon koymuşlar. Baya güzel yapmışlar onu. Ee, hayal ettim. Buraya gelsene bir. E, ismini de Sniper koymuşlar. Sen var ya. Aha, bir dakika da bu bana vurmadan hop sağ sol yapalım gidelim de. Bunun emojileri var mıydı? Emojisi varsa almamışımdır. Ee, bir şeyle şey yapmamız gerek, kaldırmamız gerek. Vuruş efekti baya mükemmel yapmışlar bu karakterin. Benim hoşuma gitti, o yüzden aldım. Yani başka bir sebep yoktu. Bu eşin zaten kostümlerinden iki üç tanesi güzel. Ama bu da baya güzeldi. Ben o yüzden aldım bunu. Bu karakter o bu demir değilmiş lan, ben bunu demir sandım. O yüzden güvenerek buradan şey yapıyorum. Aha, öldüm galiba. Bir dakika, Buzz Light bana vuruyor. Lan git. Gerizekalıya bak. Git ona vur. Tamam. Oh, sonunda kurtuldum. Hepsi bana vuruyor. Allah sizin belanızı versin. Öldüm galiba. Aynen. Ateşi beni öldürdü. Onun ateşi beni öldürdü. Neyse. Kostümü denedik. Faresini de attım zaten. Orada da gördüğünüz kadar. Kazanma animasyonu da böyle. Bir tane çizgi film vardı ya. Adventure ismini unuttum lan. Bir tane sarı köpek vardı ya. İstediği bir şeye dönüşebiliyordu. O baya güzeldi zaten.
Ee, bir tane de prenses falan vardı. Onlar da e, unuttum şimdi ne ne olduklarını da. Hepsini unuttum. Ama hatırladığım kadar oradaki bir tane e, bilgisayar oyunu vardı ya küçük. Ona benziyor bu karakter kostümü. Yani boya savaşı geldi, kötü. Nefret ediyorum boya savaşından. Zaman e, şey gitmiyor. Vakti gitmiyor. Lan iki saattir oynuyoruz, bitmiyor. Şimdi bir dakikadır bu ha, kapalı alanlar olduğu için Frank'i alabilirim. Ben Buzz Light'ı burada almam. Yani Buzz Light kötü gidiyor ya böyle üç üç takımlar. Teke tekte alıyorsun. Yakın mesafe alıyorsun. Git herkesi kes kolay şekilde vallahi. Ama yok, böyle uzak mesafede üç veya üç üç maçlarda Buzz Light'ı almam asla. Zaten aldığım zaman da kaybediyorum. O yüzden de boşa bir zamanımız gidiyor. Gelin lan buraya. Şimdi karşıda Buzz Light var ve e, ateş püskürten gibi aynen. E, bizim bir dakika dur, Frank varmış lan bunlarda. Bunlarda Frank varmış. Ben bunu şimdi fark ettim. Bir ölün lan. Tamam. Bir tanesi daha gitti. Hadi. Aha, bunu da kestim. Stu sen onu aldın. Tamam. Sorun değil. Al. Oraya e, ulti atacak kesin bu manyak. Atmadı. Ultisi elinde kaldı. Tamam. Eyvah. Boşa gitti de sorun değil. Sorun değil. Tamam. Aslında Frank'in sağlığı hızlı gitmese öldürürüm de. Yok yok. Ultiyi boşa vurmak istemiyorum. Bir tane vursa ölürüm. Vurdum mu? Vurdum. Tamam, bunu kestim bir tanesini. Bizim adamla bir boka yaramadı ya galiba. Hadi. Gel. Gel lan buraya. Bak Frank, Frank'in ultisi var, seni öldürür. Bunu ben keseyim de bu sıkıntı yapmasın bize. Aha. Yakaladım ikisini de. Tamam, bir tanesini dondurdum yine. Kazandık. Vallahi kazandık. Son anda kazandık. Ben nasıl kazandırdım bilmiyorum da dört kişi öldürmüşüm ölmeden. Güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde bilete devam edelim. Bu biletleri kazanmamız gerek. Yani önemli. Bizim e, bizim için de önemli ve e, takımımız için de önemli. Klan için. Benim klan da kötü klan. Yani bilmiyorum hangi klana gideyim. Hediye taşıma geldim. Bir bakayım burada alan. Yani böyle bir tane var da yakın mesafe yok. Aynen. Yakın mesafeli karakter yok. O yüzden ben de Frank alıyorum. Haydi başlayalım. Şimdi asıl önemli olan karşı takım ne alacak? Karşı aha, almadan bitti. Güzel. Şimdi Menzi'nin karakterini, kostümünü aldım ama deneyemiyorum. Sebebi bende Menzi yok. O yüzden vermedi. Jack'in de spreyini verdi. İşte sprey ne işime yarar ki? Burada ücretsiz ne var? Aha, günlük hediye. Tamam, bunları unutmuşum ben. Bunları unuttum.
Bunu alalım hepsini. Bunu da al gitsin. yüz otuz sekiz taşım var. Bu taşları biriktiriyor, biriktiriyorum. Ee, mücevherim vardı. İstesem buradan bir tane kostüm alırdım. Yani alabilirim istesem şimdi. Ama almıyorum. Sebebi arkadaşlar, e, gerekli karakter yok. Yani istediğim karakterin kostümleri yok. Bir tanesi var. Emz. O da şimdi geldi. Nerede lan o? Bir dakika dur. Emz nerede? Emz, Emz, Emz. Aa, aynen burada. Bu şimdi geldi buraya ama yedi günden sonra açılacak. Onun dışında Otis'inki de bayağı gelmiş. Bu e, Şeytan Willow'un da gelmiş. E, Colette'inki de gelmiş. Bir tanesi de vardı ya. İsmini unuttum da o Cordelius'un sevgilisi mi? Ne lan o? O da gelmiş. Onun kostümü de melek kostümü olarak gelmiş. Onu da bayağı... Aa, burada. Bak bu. Bu da bayağı güzel. Ben de Lily olsa alırım kesin. Yani kostüm bayağı iyi yapmışlar. Şimdi hızlı şekilde maçımıza başlayalım yine. Yani dört round daha oynarsak bitiririz diye düşünüyorum da uzun zamandır da video atamıyorum. Kusura bakmayın. Yani hastaydım ben, misafir falan olduğu için okula falan gittiğim için vaktim olmuyordu o yüzden. Şimdi bir dakika, yılbaşı e, toplamamız gerek hediyeleri. E, ben burada ne alabilirim? Yani ben burada bilmiyorum ki ne alayım. Ne alayım, ne alayım, ne alayım? Frank al gitsin ya, ne yapalım. Bakayım, yani Frank'le Dynamike de alabilirdim de unuttum Dynamike'ı. Dynamike'ı unuttum. Almak isterdim ama. Tamam, sorun değil. Karşı takım biraz yani sıkıntılı değil o kadar da ama sıkıntı yaparsa öldürürler. Şimdi bunu al. Burada bekleyelim mi? Yok, bekleme. Hank onu alıp gider kesin. Ha, bizim Edgar onu alır bırakmaz ki. Oo, bir dakika dur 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 dur. Vur lan ona. Ay, aldı mı? Alamadı. Güzel. Alamadı. Burada biri var mı? Ay yok. Buzz Light ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. Karşı takımın bir tane adamı mal. Sen bir buraya gelsene. Bana mı şekil yapıyorsun? Tamam, bunu kestim ben. Onun dışında bir dakika dur. Bizim adamlar burada. Tüm yükler bizde. Alın lan buna. Gel lan buraya. Ağzına vurduğumun veletleri. Kime şekil yapıyorsunuz? Bu Buzz Light'ın şeyi kötü ya. Bu ateşi var ya. O sıkıntı yapıyor adama. Baba baba baba. Gel lan buraya. Öldüm galiba. Ölmedim. Tamam. Hallettim ben. Ama bu boyu öldüremem. Sağlığım düşük. Ee, Buzz Light bana vurmasa güzel olur da. Tamam. Hediyeleri topla gidelim. Bitti zaten. Oo, bir tane vurdu bana bombası.
Al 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 al. Koş. Koş koş koş, umurumda bile değil. Gel yakına gelsene. Kazandık kesin, kazandık kazandık. Yani bitirdik mi? Bitirdik. Son bir tane güzel. Tamam. Bu roundu da böyle bitirdik kolay şekilde. altı kişi öldürmüşüm. sıfır kere ölmüşüm. Frank'in görevi de bitti zaten. Bir tane görev varmış. O da bitti. Güzel. Şimdi bir dakika dur. Hangi harita geldi? Eyvah. Bu şey hediye taşı ve üstüne üstüne nasıl söyleyeyim bir vuruş ölüyoruz. Bu baya kötü ya. Benimle ben nefret ediyorum da burada ama hayaleti alırım. Hayaletin sanki ultisi var ya, çevresindeki alan. Bir karakteri değdiği zaman e, nasıl söyleyeyim hızlı şekilde mermisi doluyor anında. O yüzden bunu karakteri almayı düşünüyorum. Yani burada zaten hepimizin sağlığı bir. Hangi karakteri alırsan al önemsiz. E, Dynamike de zaten duvarın arkası vuramaz. He, yakın mesafe de değil, uzak mesafe. Kim kime vurduysa. Bir tane gitti. Bir tane daha. Tamam. Üçünü de aldım aniden. Koş arkaya. Koş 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 koş. Umursamadan bile koş. Al. Eyvah, mermi bitti. Bir dakika bir dakika. Bir tanesini aldım. Bunu da aldım. Oğlum keskin nişancıyım lan ben. Burada dur. Dynamike alamadım. Eyvah. Dur. Frank alırsın onu. Tamam. <clears throat> Bir dakika, hastalık çok kötü bir şey vallahi. Hayatımda en nefret ettiğim şey hastalık gibi bir şey ya. Tamam, onu aldım ben. Bu gerizekalı bizim adam oraya mı gidiyor? Tamam. Oğlum buraya gel. Oğlum kalkanlara değiyor ya. Bir tanesi daha gitti. Güzel. Vallahi iyi gidiyoruz. Biraz daha dayanın. Biraz daha dayanın. Hadi aldım bunu da. Güzel. Güzel. Vallahi kaç kişi öldürdüm bile sayamadım. Bir bakayım. sekiz kişi öldürdük. Öldürdük. Güzel. Yani bayağı güzel oynadık burayı da. Süper Ender verdi. Bakalım elli tane mücevher. Tamam, güzel verdi bir şey. Bu kez. Oğlum konuşamıyorum bile. Ee, burada ben kolda alırım kesin. Kol daha mantıklı. Koldan o uzak mesafesi bende yok ya bunda. Ay. Oğlum bu hesabımda yok. O uzağa alırdım da hep. Bu patla patlamada. Uzak mesafeden vuruyordum o tanga. Ve onun sağlığını düşürerek kazanıyorduk da. Bu kez kaybetme olasılığımız yüksek. Ne, ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Adam başlaması güzel olur bizim takımdaki. Güzel. Baya güzel. Haydi başladık hızlı şekilde yenisine. Ruh savaşları. Ee, burada niye alabilirim? Ha, yine aynısı geldi. Tamam. Bu kez kolda alma, a- alamam. Sebebi nasıl söyleyeyim? Bende şey yok. Aslında Colt gider. Şimdi daha mantıklı. E, vurduğumuz zaman mermimiz bile bitmiyor. Bak bu mermi bitmeme var ya, bu baya güzel. Ne kadar vuruyorsan vur o kadar da merminin hızlı doluyor. Yani hızlı şekilde mermi doldurma olasılığımız var. Karşı takımda da Rico ve e, Tick, bir tane de Buzz Light var.
Güzel. Şimdi bizim adamlar ruhları almaya giderse sevinirim. Aha, buraya bombaladı lan bu tik. Dur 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 dur. Bunu almaya gelirsin ki sen. Almaya da gelmezsen ben alırım. Ama öldüm galiba. Yok, ölmedim. Güzel. Bizim adamlar bok gibi oynuyormuş. Bunu fark ettim. Bunu asıl olarak bunu fark ettim arkadaşlar. Tamam. Bizim adamlar aynen. Kesin kaybettik Ruanda. Kesin kesin. yüzde yüz kaybettik. Bakalım ne yapabilirim. Hayaletlere vur. Hayaletlere vur. Mermim sınırsız. Senin var ya, küfür ederdim daha. Hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum. Tamam, tik de gitti. Güzel. Ona vurayım da. Oğlum Buzz Light'ı öldürsenize gerizekalılar. Bekliyorlar ben yapayım ya. Bak öldüm yine. Ee, toplayın toplayın. Kaç tane topladıysanız toplayın. Vallahi yok, kaybetmek istemiyorum ya. Vallahi önemli. Kaybettiğim zaman biliyorsunuz mu neye üzülüyorum? O puanı değil. O zamanımız gidiyor ya burada. Baya bir zamanımız gidiyor. O, ona üzülüyorum. Bak kaç dakika zamanım gidiyor burada. İstemiyorum kaybedeyim bu yüzden. Eyvah, hayaletler geliyor ki. Vur vur vur. Hepsine vur. Hepsine vur. Hepsine vur. Hepsine vur. Beni kim kesti? Ha, şey kesmiş. İsmi neydi lan bunun? Tik. Ağzına vurdum. Öl. Oğlum kasa gitti zaten. Neye bokuna durmuşsun burada Max? Allah aşkına bir düşünün arkadaşlar. Böyle bir haritada Max gider mi? Yok. Gitmez. Çöp bir karakteri almışsın, ortada oynuyorsun. Çöp karakteri değil de adamın oyuncusu çöp. Vallahi çöp gibi oyuncu ya. Düşüncesiz var ya. Gitmiş ne almış? Yılbaşı karşı. Evet, yine hediye toplama. Tamam. Ee, ne alalım? Vallahi bilmiyorum. Tüm duvarlar kırılacak. Yani bize bir tane sekiz bit geldi. Ayıyı alabilir miyim? Yok. Ayı da gitmez ki burada. Yok. Ayı gitmez. Edgar gitmez. Leon gitme giderdi de ama oynayamam. Oynayabilirim de. Mortis aldım gitti ya. Geri zekalı gibi Mortis aldım. Vallahi gözüme çarptı. Ben almayacaktım da o karakteri. Kenji var. Bir tane de Buzz Light. Bu ikisi bana sıkıntı yapar. Aynen. Hop, bir tane hız. Bunu al. Buraya koş. Bir tane daha koş. Koş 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 koş. Dört tane aldım. Al koş. Al koş. Savaşmadan koşarız. Hop, arkaya git. Eyvah, ultiyi bana attı lan o. Ultisi bayağı sıkıntı yaptı. Emze keseyim de ben. Allah'ın belası, ne geziyorum burada. Tamam, bu da gitti. Ben sadece koşayım. Mantıklı olur bu. Al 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 al. Hop, alamadım. Allah senin belanı versin. Eyvah. Abim. Ağzına vurdum veledi. Sen kime şekil yapıyorsun? Güzel. Aha geliyor. Buzz Light geliyor.
Bizim adamları kurtarayım da. Kurtarmadan öldüler aslında. Ver lan buraya. Ver lan buraya. Kutu sana olmaz. Oğlum bir reklam gelmez sana olmaz mı? Hay senin kalıbına tüküreyim ben, tamam mı? Eyvah, bizim adamlar gitti ki. Hayır hayır hayır. Ölme. Tamam. Bak ultiyi doldurursam var ya senin içinden geçerim ben. Ben sana söylüyorum değil mi? Hop koş. Al koş. Umurumda da değil. Ems bir dur Allah'ım. Hangisine bulaşayım? Oğlum Miko. Saldır Miko. Allah senin belanı versin Miko gibi, tamam mı? Senin sekiz bittiğine tüküreyim ben. Karşı takımın karakterleri senden daha iyi oynuyor. Ah, gel lan buraya. Al lan bunu. Hayır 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 hayır. Elimden geleni yaptım. Gördünüz arkadaşlar. Bizim takım bok gibi oynuyor. Ben bir şey yapmıyorum ki. Çöp oyuncususunuz. Çöp oyuncular. Çöp oyuncusunuz. Bitti. Bu kadar. Zaten gitseydim ölecektim. O yüzden gitmedim. Umurumda bile değil. Tamam. Bitti ya. Bitti. Gemi bitti aynen. Kaçıncı sıradayım? Yani birinci sıradayız da ama bitti. <coughs> Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.